Mecliste biji serok apo sloganları atıldı. Biji serok Apo yani yaşa Başkan Apo anlamına geliyor. Aşağı yukarı Kürtçe'de bu PKK'nın sloganıdır. Hani ya Allah Bismillah Allahu Ekber der ya MHP'liler. Onun gibi bir şeydir PKK açısından bakıldığında ve DEM Parti grup toplantısında biji serok Apo sloganları atıldı. Kürdistan dendi vesaire vesaire. Ama tabii bu konuda DEM Parti'ye kızanlar var. Ben DEM Parti'ye kızmıyorum. DEM Parti ne yapacaktı? DEM Parti en başından beri çizgisini değiştirmedi. En tutarlı, bütün bu tantana içerisinde en başından beri en tutarlı tavır sergileyen parti DEM Parti. DEM Parti demedi Öcalan meclise gelsin diye. Devlet Bahçeli dedi ve iktidar da onu destekledi. DEM Parti demedi hadi bir araya gelelim de PKK'nın silahlarını bırakmasını sağlayalım diye. Bunu söyleyen de MHP'ydi, bunu söyleyen de iktidardı, Cumhur İttifakı'ydı. Yani DEM Parti orada duruyordu kendi kendine ve birdenbire bir açılım, bir süreç diye bir şey başlatıldı iktidar kanadından ve DEM Parti de tamam peki olur dedi ve masaya oturdu. Komisyon kuruldu, bir sürü işler yapıldı. İşte bir kazan içerisinde yalandan 3-5 Kalaşnikov'u yaktı PKK'lılar ve aslında haklarında kırmızı bültenle arama kararı olmasına rağmen böyle geniş bir izleyici kitlesinin önünde bu kırmızı bültenle arama kararı çıkarttırdığı Türkiye'nin bu insanlar geldiler, silahlarını yaktılar ve geldikleri gibi aynı yoldan kayalıkların arasından devam ettiler, gittiler yollarına. Şimdi Şamil Tayyar biraz içerlemiş tweetinde dün dedi ki toplumun sinir uçlarına dokunarak barış oluşturulamaz. Yani toplumun sinir uçlarına DEM Parti'nin dokunduğunu söylüyor. Yani Şamil Tayyar da biliyor. Hepimizden, sizden, bizden, benden falan çok daha akıllı bir adam Şamil Tayyar. Akıllı olmasa zaten bugün bulunduğu konumda bu şekilde olmazdı. Yani toplumun sinir uçlarına en başından biri dokunan Devlet Bahçeli oldu, MHP oldu, iktidar kanadı oldu. Ha, bir sorun çözülecekse eğer tabii ki toplumun sinir uçlarına bazen dokunulması gerekir. Bundan kaçamazsınız. Eğer ortada bir kangren olmuş bir durum varsa ve kolu kesmeden siz bu kangreni tedavi etme niyeti, amacı taşıyorsanız bazı sinir uçlarına operasyon yapılırken dokunulacak. Bazen böyle bir irkilecek toplum. O tabii ki kaçınılmazdır ama burada meclisteki grup toplantısındaki bir grup insanın Apo sloganı atması mı daha çok toplumun sinir uçlarına dokunuyordu, yoksa Öcalan'ın önderlik demesi, Sayın Öcalan demesi, Öcalan meclise gelsin demesi ve bütün bu süreç içerisindeki yaşananlar mı acaba toplumun sinir uçlarına daha fazla dokunuyordu? Şamil Tayyar hangisinin daha fazla sinir ucu dokunması gerçekleştirdiğini diyeyim, Biliyor ama bulunduğu konum gereği, politika gereği DEM Parti'yi eleştirmek durumunda hissediyor kendini. Dediğim gibi DEM Parti farklı isimlerle HDP, BDP, HDP vesaire bir sürü isimle 30-40 yıldır Türkiye'nin siyasi hayatında var olmaya çalışan bir parti. Dağda silahlı eşkıyalıkın yanında düz ovada diyelim mecliste siyaset yoluyla bu Kürt meselesini gündeme almaya çalışan, bir gündemde tutmaya çalışan bir parti ve bu 30-40 yıllık süreçte verdikleri mücadele de gerçekten dünya siyaset tarihinde incelenmesi gereken özellikle bir mücadeledir diye düşünüyorum. Bugün geldikleri noktada bir mecliste bir grupları var. Meclisteki en kalabalık 3. veya 4. gruba sahip DEM Parti ve Türkiye'de artık bir Kürt siyaseti gerçeği var. Bunu görmemiz gerekiyor. Burada en baştan beri çizgisini bozmadan gelen DEM Parti'nin yanında sürekli kendini bozan bir MHP var aslında. MHP biliyorsunuz, izliyorsunuz. Bir sürü sosyal medyada video bununla ilgili hazırlandığı izleniyor. Televizyon kanallarında da o tırnak içerisindeki yandaş kanal, muhalif kanallarda da birçok kere konu edildi, ediliyor. Biz de burada zaman zaman söylüyoruz. Erdoğan'a demediği laf bırakmamıştı. Kanalizasyon borularını bağladılar demişti. Şunlar demişti, bunlar demişti. Yani benim kendi hasmıma söylemekten imtina edeceğim sertlikte ifadeler kullanıyordu Devlet Bahçeli. Sonra birdenbire Erdoğan'ın yanında kendisini konumlandırıverdi. Cumhur İttifakı'na katıldı. Eskiden söylenenler unutuldu. Şimdi DEM Parti ya da Türkiye'nin Kürt sorunu ya da pkk sorunu konusunda da dün durduğu yerle bugün durduğu yerin çok çok farklı olduğunu yine görüyoruz. Sürekli böyle bir transformasyon, sürekli bir değişim, dönüşüm geçiriyor. Değişmek kötü bir şey değildir ama politikada biraz da tutarlılık aranır efendim. Biraz da tutarlılık aranır. Yani bir Abdullah Çatlı var MHP'nin tarihinde. Kurucusu Alparslan Türkeş var. Şimdi Alparslan Türkeş eğer öldü ve bulunduğu yerden şu manzarayı görebiliyorsa eğer ne düşünüyordur? Çok ama çok merak ediyorum. Ve tabii gündem bombası da patladı. Geçtiğimiz yayınlarda ifade etmiştik efendim. Yani bu aralar AKP'de ve genel olarak iktidar bloğunda işler öylesine sarpa sardı ki bir gündem changer bombası patlayabilir diye işte artık mecliste APO sloganlarının toplumda yarattığı tırnak içerisinde infial karşısında dur bakalım dediler. Bu gündem değiştirme operasyonunu artık yapmanın zamanı geldi. Dün sabah bir uyandık ki İrem Derici gözaltında, Hadise gözaltında, Mert Yazıcıoğlu gözaltında, Özge Özpirinççi gözaltında, Zinet Sali gözaltında. Yani totalde sosyal medyadan totalde takipçileri hani belki onlarca milyon olabilecek bir 15-20 kişilik ünlüler grubu uyuşturucu Sebebiyle gözaltına alındı. Tabii bunların ne kadarı uyuşturucunun ticareti ya da dağıtımıyla ilgili rol üstleniyorlar, ne kadarı sadece içiciler, tüketiciler, bunları bilmiyorum. Belki de bir kısmı içmiyordur da. Yani öyle bir şey tahmin <laughs> etmiyorum da. Ama ne kadarı gerçekten kanunen suç kapsamına giren bir pozisyonda bulunuyor bilmiyorum. Ama gözaltına alınan isimlerin sansasyonelliği, ünlülük dereceleri gerçekten tam da DEM Partililerin mecliste Apo, Apo, biji, serok, Apo diye bağırıp çağırdıkları ve Şamil Tayyar'ın ifadesiyle toplumun sinir uçlarına dokunmalarının ardından gerçekleşmesi de bunun bir gündem changer olduğunu bizlere düşündürüyor. Yani bu ünlülere gerçekleşen, bu ünlülere yönelik gerçekleşen operasyonun dün ya da 2 gün önce ya da 3 gün önce tasarlanıp planlanmadığı çok açık. Yani bu operasyon, bu soruşturma muhtemelen bir süredir yürütülüyor. Bir süredir de hazır ama operasyon için, gözaltına alma operasyonunun başlaması için de politik anlamda, gündem anlamında doğru bir zamanın beklendiği, yani böyle bir şey yapacağız ama gündem değiştirme adına da işimize yarasın gibi bir takvimleme, bir planlama, zaman planlaması yapıldığını ben düşünüyorum. Yani süreç süreç deyip duruyoruz ama bence asıl soru şu. Mesela siz bu ay kredi kartı borcunuzu ödeyebildiniz mi? Yani asgarisini mi ödeyebildiniz, tamamını mı ödeyebildiniz ya da kredi kartınız hala işlevsel durumda mı, çalışır durumda mı? Faturalarınızı ne kadarını ne şekilde ödeyebiliyorsunuz? Kiradaysanız evinizin kirasını ne şekilde ödeyebiliyorsunuz? Ne kadarını ödeyebiliyorsunuz? Alışveriş yaparken, eve öteberi alırken, zerzevat alırken, gıda alışverişi yaparken nelere ne kadar dikkat edip nasıl bir alışveriş zekası geliştirmeye çalışıyorsunuz? Geçinmek için neler yapıyorsunuz, neler düşünüyorsunuz? Aslında kendimize soracağımız asıl soru bu. Çünkü sizi, bizi ilgilendiren asıl konu bu. Daha önce de defaatle ifade ettiğimiz gibi eğer bugün AKP'nin oylarında bir düşüş söz konusuysa, Anadolu'da insanlar AKP'den yüz çevirmeye başlamışlarsa bu ekonomideki gidişatın, tencerenin kaynamamasının bir sonucu olarak gerçekleşiyor. Toplum böyle antidemokratik yönetimden illallah etmiş değil, gazetecilerin hapiste olmasından illallah etmiş değil, tencere kaynamıyor. Tencere kaynamazsa da kim iktidarda olursa olsun ondan yüz çevrilir. Türkiye'de bu iş böyledir. Daha önce de ifade ettik. Türkiye'de ekonomiyi iyi yönetirseniz bu ülkeye isterseniz şeriatı getirirsiniz, isterseniz komünizmi getirirsiniz. Çünkü bizim toplumumuz gazetecilerin içeride olup olmamasıyla değil, tencerenin kaynayıp kaynamamasıyla ilgilenir. Siyasi tercihlerinde temel belirleyici de budur.
Yani aslında çok acı, çok üzülünesi bir şey söylüyorum ama ben bizim memleketle ilgili benim sosyolojik tespitim bu. Katılırsınız veya katılmazsınız. Ufkumuzu açıcı yorumlarınızı da her zaman bekliyor oluyoruz, olacağız biliyorsunuz. Yarın Ajanda Podcast'te ekoanaliz olacak. Ekonomiyi yine konuşacağız ama belki de siyaset konuşuruz, bilmiyorum. Çünkü ekonominin de artık çokça konuşulacak bir tarafı kalmadı. Her şey net, her şey ortada. Yarın tekrar görüşene dek güzel bir gün geçirin. Hoşça kalın.